Kars'ın Sarıkamış ilçesinde üretilen sobalar kışı ısıtacak. Soba fiyatları 300-600 lira arasında değişiyor. Kış aylarının arananlarından biri sobalar. Çeşitli şekillerdeki sobalar soğuğu ve ayazıyla bilinen Sarıkamış'ta üretiliyor.
İlk önce sac alınır, gelir, kesilir. Kesildikten sonra preslerimizde basılır. Basıldıktan sonra da montaj aşamasına geçilir.
Küçük sanayi sitesindeki 5 imalathanedeki 50 işçi 10 ay boyunca soba üretimine yoğunlaşıyor. Bu süreçte yaklaşık 100 bin saç soba üretiliyor. Sobalar Kars, Ardahan, Ağrı, Iğdır, Erzurum, Bitlis, Muş ve Van'da satışa sunuluyor.
Doğalgazın biraz zamlanmasıyla beraber hani sobaya da talep bayağı arttı. %20-25 diyebiliriz yani artışı. Yani biz de elimizden geleni yapıyoruz işte yetiştirmek için.
Odun, kömür, tezek, kovalı olan bu sobalarda yakıt olarak bunlar kullanılabiliyor. Farklı ebat ve tiplerdeki sobaların fiyatı ise her bütçeye uygun.
Büyük, küçük, orta, yani 600 ile 300 arasında değişiyor sobalarımız. Her bütçeye uygun mevcut.